Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Hocam.
Oo, tek ses. Tek yüreksiniz artık.
Artık alıştık. Artık böyle.
İyi güzel. Nasıl geçti haftanız?
Güzel.
Güzel.
Fena değil.
İyi, bir şey değişmiyor. O zaman hemen başlıyorum.
Haydi hemen hızlıca.
Bu hafta sizi
Evet.
2000'ler yabancı müzikleriyle sınayacağız.
Güzel. Güzel. Güzel.
Pop olabilir, R&B olabilir, rock olabilir.
R&B.
Sonra bana cik cik ötmeyin bu ama metal şarkısı filan diye.
Han kazanacak yine ya.
Tamam mı? Ben konuşuyorum, beni dinleyin.
Sana diyor.
Kolamın içinde bir şey vardı. <laughs> Özür dilerim.
Kol uzun diye neydi?
Puanlama aynı bildiğiniz gibi. Şarkının adı 5, şarkıcının adı 5, şarkıyı mırıldanırsanız <laughs> şarkıyı mırıldanırsanız 5 puan alacaksınız.
Hadi bakalım.
Biliyorsunuz her bilemediğiniz için de yine 5 puan keseceğiz. Artık klasikleşti puanlamamız. Hazırsanız ilk sorumla başlıyorum.
Hadi bakalım.
Ya üf, kazanamayacağım.
Geliyor.
Eller yerde geliyor.
Aynı anda.
Doğukan.
Batuhan bence.
You don't have to say, I'm already know. Justin Timberlake. Na na na. Cry Me a River.
Evet bravo, yine açılışı yaptın.
Ya aynı anda kaldırdık da neyse.
Bana da aynı anda gibi geldi hayırlısı artık.
Batuhan hadi lütfen biraz dikkat.
Ya hocam kaldırıyorum da yani. Neyse.
Geldi.
Aa biliyorum abi.
Sercan.
Dın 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 dın
Evet.
Evet o.
dın. Dın dın. Dur, şarkıyı kim söyledi? Beyoncé. Şimdi şarkının adını bilmeyeceğim büyük ihtimalle.
Yani oldu diyelim.
Bilemeyeceğim de var.
Oldu bence de.
Beyoncé dedin. Aslında bu bir featuring.
Destiny's Child mı?
Yok Eren.
Tamam, şarkıcıdan 2,5, şarkı mırıldanmadan 5 vereceğim, 7,5'da göndereceğim. Beyoncé, Jay-Z ile Crazy for Love
Nedir
Diyecektim aslında da.
olacaktı.
yani, aynen kim olacak?
Doğru lan. Burada 2 puan falan.
Yeniyle geliyorum.
Hadi bakalım.
Ne o? Bir tık daha girse, bir tık daha girse bulacağım.
Aa.
Kaldıracaklar. Haydi be.
Ah! Doğukan.
Pink mi? Pink diyorum. <laughs> I can hear song.
Ben biliyorum şarkının adını.
Pink şarkının adı.
Şarkının adı.
Şey şarkı <laughs> iyice artık.
<laughs>
Şarkının adı dedi hocam.
Şarkıyı söyleyen Pink.
10 saniye süre.
Family Portrait.
Portre mi?
Portrait ne? <laughs>
Aynen. Şarkıyı mırıldanmadı bu arada.
Biraz mırıldan.
Please don't cry, mommy. I can't stand the sound.
Evet, 15 aldınız hocam.
Klibi de çok üzücüdür ama.
Evet, bir efsaneyle geliyorum.
Aa,
Doğukan!
Ya lütfen ben
lütfen ya, lütfen
Doğukan!
ya.
ya.
Öf.
Doğukan!
Ya.
Hocam elini artık yeter ya.
Doğukan. Ah!
Linkin Park In The End. Bundan mırıldanmıyorum artık.
Melodi alalım canım.
I try to try to.
Oradan bir -5 lütfen ya. Ayıp yani gerçekten.
Ya.
And got so far, but in the end it doesn't even matter. Buradan da kendisini sevgiyle analım.
Ben hatırladıktan sonra bakıyorum siz kavga etmeye başlamışsınız bile yani. <laughs> Elimi bile kaldıramıyorum.
Peki. Şimdi içimizdeki genç kızları görmek istiyorum.
Niye bir anda kaldı?
Hepsi biliyor da kaldıramıyor.
Bariyer koydum soruya. Aa.
Ne lan?
Neydi bu? Hatırlayamadım.
Ya yürü.
Blue!
Aa, Blue.
You make me wanna love, you make me wanna fall. You make me wanna şarkının adı Blue.
Ya şarkının adı. Evet, bravo, 15.
Böyle mi devam edeceğiz çocuklar?
Evet, bir şey yapmayı düşünüyor musunuz?
Dinliyorsunuz değil mi?
Ve ikinciliğimi korumadı.
Duyabiliyor musunuz? Dördüncü sorudan da.
Sıfırı koruma derdindeyim ben de.
Evet, yine çok müthiş bir onur savaşı veriyorsunuz gerçekten. Tebrik ederim.
Batuhan yönetimiyle girdi.
Yine nefes alışverişi değişti.
Aynen. Batuhan gerilmeye başladı yavaştan.
Devam edelim hocam.
Evet, kıran kırana geçiyor yine. Quiz yönetimi.
Sonuncu.
Geldi.
Ya
Ya yürü yeter
Aa.
yeter daha.
be. Ne?
Ne bu?
Tatu? All the things she said.
Mırıldanalım.
All the things she said, all the things she said, running from my head, running from my head. Değil mi? Yanlış mı lan?
Doğrudur hocam. Tebrik ederiz. Az çok açıyor.
Yeter ya. Evet.
Açtı bile hocam. Açıyor, su kalmadı artık.
Şey...
Hayır canım, sen
Aa.
şey dinliyordun.
Batuhan!
Şimdi oldu mu bu?
Ama evet Türkçe konuşuyorduk ya.
Evet ya.
Aynen.
Ben de biliyorum.
Bak yine bir hafta bir ay bende bu soru şey.
Ama bu da hep şey yapıyor ya.
Abi duydum kaldırdım, ne bileyim ya.
Arkadaş konuşurken
Bunun için de
Evet evet.
niye çalıyorsun ya?
konuşmuyordunuz da.
Konuşuyordum, ağzım açıktı. Kutay'a bir şey anlatıyordum ya.
Sercan ağladı. Ne ağladı ya? Şu adam 3 kuruş lan.
Ben bu soruya cevap vermek istemiyorum ya.
<laughs> Ben verebilirim.
<laughs> Sercan'ın son bir
Bence yanlışmış bu da.
Sercan'a 3 soruluk paralize cezası vereceğim.
Tamam hadi. Zaten paralizeyim kaldım. Amına koyayım.
Britney Spears. Ne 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 Baby can't you see? Ne, ne. Crimson mıydı bu? Crimson değil. Özür dilerim, bir dakika. Baby can't you see?
Dalga mı geçiyor şu anda?
Dur dur. Elleme dur.
Bir de zaten öyle uyuyarak konuşursan olmaz.
Önüne geçeceğim herhalde.
Bütün ergenliğini ele geçirmiş olması lazım ya bu şarkının. Bir tek benim ya.
Evet.
Ben niye şarkının adı Crimson değil ya?
Hocam süremiz doluyor yalnız. 10 dakikada
Evet ya.
Evet bro,
Crimson dedi.
bekleyemeyiz abi.
artık bir şeye geliyorsan ver bize bir cevap.
Eksi 20 puan.
Tamam, Britney Spears de ne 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 baby can't you see ne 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 o diyorum, adını söylemiyorum o zaman.
Crimson dedi adını.
Biz mi yanlış duyduk yani?
Crimson değil mi?
Söylemedi mi?
Değilse söylemeyeceğim.
Ben niye Crimson diye hatırladım şarkının adını ya?
O ne ya?
Crimson ya.
Crimson diye bir şarkısı yok.
King's Nothing yok.
Çok az daha düşünebilir miyim? Çok azıcık.
Crimson Doğukan'ın MSN linki olabilir.
Evet aynen. Yok, gelmedi. <laughs> Neydi şarkının adı ya?
Evet. Toxic
Toxic ya.
Toxic ya.
olacaktı.
Crimson ne ya? Crimson nereden geldi benim aklıma saçma sapan? 5 puan mı aldım ya?
Hocam kaç puan aldı arkadaş?
5 puan aldım. <laughs> Diye geçemedim.
Evet, yeni sorumla geliyorum.
Lan elini oğlunu ya.
Doğukan.
Bilemez bilemez.
Robbie Williams.
Evet.
Feel.
Evet.
I just wanna feel real.
Evet, bravo hocam.
Müthiş ya.
Of!
Kutay iyi gidiyorsun ha.
Kardeşim elimi kaldıramıyor. Adam direkt kaldırıyor elini yani.
Geldi.
Hadi.
Ben de bu sefer hadi. Kaldırma. Aha.
Kaldırdı.
Kaldırdım mı?
Batuhan.
Bu şey.
Sıçtık.
Bu Oasis'e çok benzeyen <laughs> şarkı.
Kabul et. 15 puan alır bence bunu.
Boulevard of Broken Dreams miydi? Green Day'in. Doğru mu?
Değil miydi? Bilmiyorum.
Çok boş bakıyor şu anda.
O değil mi? O ya. O olması lazım.
O mu kardeşim? Cevap ver sonra soruyor soruyor bilemeyince
Grup adı söyledin, mırıldandı, şarkının adını söyledin.
O evet.
Aynen.
başka şey diyor.
Kitledim. <laughs> Cevabımı kitledim.
Dedin. 15'e aldın, tebrik ediyorum.
Oasis'e çok benzeyen şarkı diye hatırladım resmen ya.
Aa.
Yenisiyle geldim. Biraz bir kat aşağıda bu soru. Şarkıcının hani en bilinenlerinden midir bilemiyorum.
Bir
Oydi.
Oo, size bir daha durun.
saniye. Bir saniye.
Herkes çıksın. Ben de çıkacağım tek başıma.
Oğlum unutacağım söyleyene kadar. Dur. Avril, I'm with you.
Avril diye bir <laughs> şey gibi ya. Soyadı da var.
Ağrı kesici gibi.
Avril Lavigne miydi? Neydi soyadı? Ne bileyim.
Bilemin miydin?
Miydi demiyoruz.
Mırıldanacağım mı şarkıyı?
Hayır. 5 puan için de o kadar düşmem. <laughs> Zaten sıfır olacağım birazdan yani.
Şu bir baştan sonra bir doldur bakalım. Şarkıyı
Doğukan biraz daha genç
Hocam
mırıldanmayacak mısın?
sanıyorum.
onu mu ver çekileyim gideyim ben. Başka bir şey istemiyorum şu anda.
Benim üzerime daha fazla gelmeyin.
Adamda sahne fobisi falan olmuş.
Adamın derdi benim önüme geçmek ya sadece.
Sahne fobisi varmış lan adamda, mırıldanamadı.
Gerçekten mi?
Şarkı söyleyemem ben ya. Mırıldanamam ben ya.
Bunu da 10. bölümde fark etmiş o kadar yok ki.
İlk defa cevap.
<laughs> Buraya kadar hiç gelememiştim ilk defa.
Kutay şöyle bir şey yapsak, o anlarda sahneyi siyaha düşürsek de söylesen olur mu?
Hayır canım.
Lütfen.
Ya yok söylemeyeceğim, Allah Allah.
O zaman hiç vermeyeceğim puanını ya.
Şarkıyı ben de bu arada.
Biliyorum.
Benim puanla mı tehdit ediyorsun?
Ya ben sıcak bastım. Bunları Doğukan keseriz zaten.
<laughs> Bayılsa ya birden.
Ne oldu ya bir anda?
Manyak lan. Heyecanlandı dedi.
Tamam gel 10 puanını vereceğim, göndereceğim gel.
Veriyorsun değil mi bak?
Aa, canlı yayını terk etti bak. <laughs> Gerilim de çıktı böyle. Aa, lütfen oturun hocam. <laughs> Evet, Avril Lavigne I'm With You'ydu. 10 puanını aldı. Şarkıyı mırıldanmayı ilk defa reddeden bir yarışmacı.
Böyle de adam gibi adam işte. Ero da çok bozdu bu arada.
Evet, güzel bir şarkıydı benim için de.
Hadi bakalım.
Ben de
Geldi.
Aa ne bu?
çal çal. Çok bilmeden çal belki bilir.
Abi duymadım.
Sus sen, senin yüzünden duymadım.
Evet, tam o andayız.
<laughs> Vur ağzına fırlat.
Birbirinize <laughs> müdahale anı.
Ben kaldırdım.
Ben kaldırdım. Ben kaldırdım. Bu sefer ben kaldırdım.
Ben mi kaldırdım?
Bu sefer ben hocam.
Ben kaldırdım.
Doğukan geldi.
Ya abi bak
Doğukan
Doğukan geldi.
yine
kaldırdı ya.
Ya bırak bana
aynısı oldu ya. Ama ben
Gerçekten Doğukan
ver lan şu
şöyle
kaldırdı ya.
puanı.
yaptım ya. Bu sefer vallahi ben ya.
Doğukan harbi Doğukan
Cevap
Bir öncekinde
kaldırdı ya.
verebilir miyim?
de öyle dediniz.
Cevap verebilir miyim? Cevap verebilir
Ya
VAR'a gitmek istiyorum.
Doğukan kaldırdı ya.
of ya.
Yani şöyle aslında Sercan da biraz bana bir de
VAR'a gitmek istiyorum.
Benim elim
Evet bence ben kaldırdım.
Batuhan'ın elini
gözükmüyor arkadaşlar.
Yo harbiden Doğukan kaldırdı.
Benim elim daha önceden kalkıyor.
Hatta şöyle 1 2 3 diye kalktı bence.
yine şeydeyiz. Taş, makas, kibrit
Ama
Ben de katılayım mı bilmiyorum ama.
Ben okeyim.
2 3.
Ama
2 3.
Neyse. Batuhan kazandı.
Red Hot Chili Peppers diyorum. Californication. Evet, Californication.
mutlu musun?
mırıldan.
Tamam ver puanı hocam.
O zaman mırıldanırken böyle
Hanını hanını diye bir ulandı, bir şey demediniz.
Sercan'ın bir şeyi var ya, dönenceyi mırıldandığı bir bölüm. <laughs> Evet, tebrik ederiz hocam. 15'e aldınız, gittiniz.
Hakkım olan puan aldığımı düşünüyorum.
bok hakkımdı gerçekten, kusura bakma.
Bunu izleyeceğiz.
Evet, bir kepazelikle geldim.
Seyirciler oynama. Kaldıracak şimdi bir anda eli
Bilmezsin onu.
Dur dur.
Aynen.
çıkacak şundan. Aha Kutay bilecek dur. Ya çek elini artık yeter git ya. Ben kaldırdım ya.
Bence ben bence ben kaldım.
Doğukan ya.
Evet. Sen Doğukan.
İyice artık sinirlen lan şey. Go, go, 50 Cent. Go show it's your birthday. Neydi o şarkının adı? In the Club. Ha. 50 Cent in the Club.
Onu mırıldanmış olarak mı kabul edeceğim?
Go, go.
Go show it's your birthday. We're gonna party like it's your birthday.
Evet, bravo, defol.
Söyleyene helal olsun ya.
Hocam 100 puan alınca sıfırlanıyor mu tekrar?
Gidişat.
<laughs> Yoksa devam mı ediyor? Belki hani Doğukan'ı geçebilirim yani.
Sıfır bindirecek öyle geçecek daha. Of.
Evet, bu da bence ikonik.
Rezil olduk rezil. Elini tut lan bir şey yap oğlum. Orada oturup nasıl bir şey yapmıyorsun ona ya?
Kardeşim diğer elini kaldır ya.
Ne anlayalım? Aa, evet. Ama ben küfür etmeye başlayacağım şu anda. Sinirlerim bozuldu.
Bu gir ya.
Yanlış olabilir.
Gir.
Yani tek bir notada duyduk çünkü.
Ben de onun.
Hoobastank The Reason değil mi?
Aynen o vallahi o ya. Of ya.
Evet be.
Vallahi oydu ya.
Batuhan da şey yapıyor. Doğukan kaldırıyor.
Ay.
Aynen. <laughs> Gerçekten öyleydi.
Bir yandan Doğukan'a bakıp evet oydu ya.
Evet, biraz artık derinlere iniyorum.
25 kuruş aldık. 50.
Artık bir dur ya.
Bunu Türkçe
Aa, kaldırdı. Tüh.
Ay.
Kahretsin.
Yanlış olabilir yine ama sanki Las Ketchup Azere gibi duydum ben.
Evet ya.
Mırıldan.
Bak mırıldanırım yanlışsa, şey mırıldandırdıysa.
Bir mırıldan bakalım.
Azere he, a, ehe, ehe de to de he.
Azere.
Aferin.
Oğlum bir soruyu bildiğinde yapman gereken adı, şarkının adı.
O
<laughs>
TC kimlik numarası.
Ve mırıldanmak sürekli.
Las Ketchup, Azere, Azere he, ha, ehe, ehe de to de he. Bu makaranaya döndü yarıda da.
Adam dansını bile yaptı, daha ne yapsın ya?
Bravo, 15 aldın.
Bunu hak ettin kardeşim.
Bence danstan da bir 5 puan.
Buradan da anlaşılmaz ama helal olsun yani.
Evet, buradan helal olsun.
Bu sefer gerçekten soruyu gördüğünü anladım.
İyi bir şey söyleyecek zannettim.
Of. Sinirlerim bozuldu.
Yani hala dönülebilir ama gerçekten bakacak
Ha,
Kaç soru var ama <laughs> hala nasıl dönülebilir?
açıyor.
Bizim için diyor yani, bırakalım yarışmayı dönebiliriz evimize.
<laughs> Yüzü vurabilir eğer iyi, gerekli imkanları sağlarsanız yüze ulaşacak.
Neyse başlıyorum.
Ay bu da güzel.
Üstüme otur istiyorum.
Çal çal çal. Çok sinirleniyorum artık ama.
Ama dur bir saniye, sadece mırıldanabileceğim galiba ya. No matter what I do. My Boo muydu şarkının adı ya?
Ne bileyim lan. <laughs> Mırıldanıp geçecektim. 5 puan alıp şunun önüne geçeceğim. Benim derdim o.
Soru devam et, devam et.
O mırıldanmış halim o. Şarkının adını da hadi My Boo diyeyim ya.
Hadi bir 0.
Şarkıyı
Sıfır mı oldu?
Kim söyledi?
söyleyeni söyledim mi?
Şarkının adı söyleyeni hatırlamıyorum ya. I do.
<laughs>
Easy over you.
O da orkestrası, evet doğru.
Yok, sadece o ikisini söylerim.
Bu mu? O bu mu?
Tamam, yanlış. 0 puan. Yani şarkıyı doğru mırıldandı. Şarkının adı Dilemma olacaktı.
Ha.
Şarkıyı söyleyenler de Kelly Rowland ve Nelly.
Şarkının adı ne dedi?
Aa, yapan ne diyeyim galiba.
Salaydım 5 puanımı alaydım. 0 puan için miydi gerçekten şu?
Bu da Kelly. O en zor soru bence bu.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Doğukan bilecek şimdi.
Ben de.
Şurada buna dokunursam belki bana da gelir.
Ben de ben de.
<laughs> Sakalına şey.
Kardeşim yıllardır gelmemiş şimdi olmaz.
Ben bu şarkıyı bilmiyorum ya.
Doğukan.
Ben sadece mırıldanacağım. Söyleyenle şarkının da aklımda yok. Doğru mırıldandığımı biliyorum ama.
Bana yeterli. 5 puan aldım.
Neydi şarkının adı? Biraz daha
Alicia Keys'ten Falling şarkı.
Ha, gelmez bana.
Sen böyle 5-5 alıyor. Senin bir işine yaramıyor da burada 5 puan için. <laughs>
<laughs> Adam öldürecek.
Adamın itelediği puan bizim için şu an ne kadar önemli.
Abi ben şarkı çalarken Sercan izliyorum. Doğukan elini kaldırıyor ya Sercan.
Evet, tadımız kaçıyor. Evet.
Ya git artık ya. Ben mi kaldırdım ya?
Vallahi ben kaldırdım.
Doğukan kaldırdı abi, şaka mısın?
Hadi lan defol.
Shaggy değil mi ya? Hey Sexy Lady.
Mırılda.
Hey Sexy Lady. I like it, your body.
O nereden bildin lan burada? 15.
Şimdi şey oldu bana, az önce değil ya.
Ama birazdan olacak bence.
Oğlum lan gerçekten bunu nasıl bildin ya?
Evet, bunu nasıl bildin hakikaten?
Abi başında o.
Lan küçükken en çok dinlediğim şarkıydı.
Ben soruları veriyor muyum acaba sana ya?
Tam dedim abi bir baktım kaldırmış ya.
Ama sen de kaldırdın. Sen ne diyecektin? Kaldırmıştın.
Adam en çok dinlediği şeymiş ama.
Bu bölümün kapağını sadece Doğukan'ı koyacağım. <laughs>
Öyle.
Ama spoiler verme hocam ya. Belki benim kazanacağımı düşünüyorlardı insanlar.
Of.
Artık son üçteyim.
Son 3.
Kendinize gelmek için.
Oğlum bir dakika şimdi.
Çok geç.
Belki Batuhan'da geçebiliriz yani.
Evet şimdi abim bilsin de bari ben ikinciliğimi koruyayım ya.
Yani birincilik için geçti artık.
Batuhan şu an puan elini kaldıracağını düşünüyor musun? Eksi yememek için.
Yo, Doğukan'dan sonra kaldırır ya yine.
<laughs>
Geldi.
Kaldıracak abi.
Evet.
Çal çal.
Var aklımda bir şey de.
Çal. Çabuk çal. Ben çalayım.
Doğukan.
Aa, ben de hatırladım ya.
Pussycat Dolls Buttons. Nasıl lan şarkı?
Ay pusunu ketini senin.
Loosen up my buttons babe. Aha. <laughs>
<laughs> Bana bakıp söylüyor bir de ya.
Abi kameraya bakarak Pussycat Dolls şarkısını söyleyemem.
Herkesin rakibi başka işte.
Sercan'a bakarak söylüyorum.
Böyle koreografi hazırlamışım değil mi? <laughs> Masaya çıkarım.
Buttons şarkının adı Pussycat Dolls söylüyor. Loosen up my buttons baby.
Tamam neyse, eksik.
Aha.
Şarkı bir featuring yine.
Snoop Dogg'la.
Ama bunu ben söyledikten sonra söyledim. O yüzden
Tamam kardeşim.
Ver ver hadi ver sal.
12,5.
O yüzden
<laughs> 12,5 vereceğim.
2,5 puanın derdine düşmeyin.
Ya şu an abim istiyorsan 100 puan ver.
Aynen.
Umurumuzda değil. 100 puan almış herhalde. Çok dağıldık yani. <laughs> Mahvettik.
sen bayağı yandın zaten orada ya. Oturuş falan değişti adamın ya.
Ağzımıza sıçtı yani.
Kendi adına konuş kardeşim. Ben gene onumu aldım yani. <laughs> İstikrardayım.
Evet, herkesin kendi adına bir kazanımı var Batuhan. Evet, bakalım bu şarkının mecburen tuhaf bir yerini aldım.
Hadi bakalım.
Bakalım ne olacak.
Yine Doğukan gelecek.
Allah aşkına yeter artık.
I Can Be Your Hero Baby.
I can be your hero.
Robbie Williams'ın mıydı Hero ya? You can... Yok. Ha, şey. Enrique Iglesias, Hero.
Tamam tamam al 15 ver.
İstersen Tarkan'da bu
Mırıldan.
I can
saatten sonra ne olur ya.
Hadi.
be your hero. Da, da, da. Yanlış mı söylüyorum?
Yanlış.
Şarkı değişti ama.
<laughs>
Şarkı değişti.
Başka şarkı.
Hayır hayır, aynı şarkı ya. I can be your hero baby.
Sonra Britney giriyor falan.
Da, da. You can take my breath away falan. Öyle değil miydi lan? Yanlış mı hatırlıyorum?
Ne bileyim oğlum, bana mı soruyorsun?
Neyse ilk bölümünden şey yaptım.
Biz de kaldıracağız artık kardeşim.
Aynen ya. Biz böyle izliyoruz, ne diyor acaba diye.
Ama kendisiyle konuşuyor artık orada.
İzleyen Doğukan da konuşuyor.
You're here tonight. I can kiss away the pain.
Evet.
Oh yeah. O kısımdan bilmezsin ya.
Bu kısımdan bilmezsin abi.
Şurayı çalsa okey de.
O adam 2000'ler pop için yaratılmış ya.
Ve son sorudayız.
Hadi bakalım.
Gelmedi.
Bir daha bir daha çal.
Hadi Doğan.
Mal mısınız?
Ya çek ya.
Eminem. I'm sorry mama.
Bu benim poker face'im bu arada. <laughs>
<laughs> Öyle kaldı.
Eminem. I'm sorry mama.
O kadar şarkıdan da I'm sorry mama mı sormuş?
Hocam eksi 10.
Ne soraydık lan?
Hocam eksi 10.
Ha? Ne soraydık?
Soru da vermiyor ya, terbiyesiz adam.
Of. Dayak yemiş gibi.
I never meant to hurt you. Cleaning out my closet falan olması lazım.
Hala çözemedim. Mal mısın? Ya bir söyle, bir şey söyle. Buna evet o deyip veremem yani.
Eminem. Şarkının adı Sorry Mama mıydı ya?
Bilemezsin harika.
<laughs> Seyircilere artık şey, onlar bir seyircidir çünkü. <laughs> Seyirciye sorma hakkını kullandı.
Ha bir de kopya verelim ya.
I never meant to make you cry, but tonight I'm cleaning out my closet. Ya Eminem ve şarkı mırıldanmasını veriyorum sadece. Şarkının adını Sorry Mama diye hatırlıyorum ama söylemeyeceğim.
Tamam, şarkı Cleaning My Closet'tı zaten söyledin ama.
Ha.
Çok pardon anne.
Oh be.
Altına.
Sana helal olsun.
Teşekkür ederim kardeşim ya, Allah razı olsun sen.
<laughs>
Where's my snare?
Başarılı bir yarışmaydı benim için.
Ya biri beni şöyle temiz dövmüş gibi hissediyorum, biliyor musun? Böyle hani <laughs> ağzımı burnumu kırmış gibi hissediyorum ya.
Zaten muhtemelen o oldu az önce yani.
Yoruldum falan. Hiç el kaldırmadan yoruldum ya. <laughs> Sürekli şöyleyim.
Evet. Quiz yönetiminin en büyük hezimetiyle karşı karşıyayız.
Kimin için? Benim için değil.
Şimdi birkaç adam tutup Doğukan'ın puanını hesaplayacağım.
Hocam bizim üçümüzünkini toplasan zaten gerisi çok önemli değil.
Evet, puanları hesapladık.
Hadi bakalım.
<laughs> Uzun sürdü bu arada abim puan hesaplamak.
<laughs> Evet. Arkadaşlar sonuncu sırada kim var? Evet, o. 7,5 puanla Sercan bu bölümü son sırada tamamladı.
Jay-Z deseydin adamla beraberydin, öyle düşün.
Hey ya.
Adamın hedefi de Kıtayla beraberlik olmaması lazım.
Kardeşim karı koca bir bütündür. Onları niye ayırıyoruz ki yani?
Üçüncü sırada 10 puanla Kıtay
Sana helal olsun. Sana helal olsun.
Adam lider olmuş gibi bak.
ve bir 5 puanı da kendi iradesiyle feragat ederek üçüncülükte yer buldu.
<laughs> Sil etti resmen.
İkinci sırada 35 puanla Batuhan.
Ben bunu bir galibiyet olarak sayabilirim ya.
<laughs> Şu noktada evet ya.
Niye almışsın sağdan soldan?
Ve
Duymak istemiyoruz ya.
Hadi kalkalım, bitir videoyu, bitir.
167,5 puanla
Oo! O kadar şarkı var mıydı?
167,5'u da gördük, bilmiyorum.
O zaman aramızda 160 puan var.
Vallahi tebrikler gerçekten.
Evet.
Bir tekrar tebrik ederim.
Doğukan, bunu neye borçlusun? Kulak mı? Çok mu Dream TV izledin? Nedir yani?
Abi okuldan evime mesafe uzundu. Serviste müzik dinledim. Yapacak bir şey yok.
Bu çocuğun da öyle.
Ya ben yakındım ben. Ben daha çok klasik müzik falan dinlediğim için.
Onu da yapacağız.
Bitsin artık yarışma, bitsin. Gözünü seveyim, canım acıyor.
Quiz yönetimindeydiniz. Noyz'daydınız. Noyz'un en yakışıklı 4 adamı olarak sorularıma cevap verdiniz.
Yamuldum ha.
Teşekkür ediyorum. Haftaya görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.